Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere beşinci sınıfta bir çokluğun istenen basit kesir kadarını bulmayı anlatacağım ve hemen ardından, bu konunun ardından basit kesir kadarı verilen bir bütünün tamamını nasıl bulunacağını anlatacağım. Bir çokluğun istenen basit kesir kadarı bulunurken önce birim kesir kadarı bulunur. Birim kesir neydi hatırlayalım. Payı bir olan kesirler. Örnek olarak bir bölü üç veya bir bölü sekiz gibi kesirler birim kesir oluyor. Bunun için verilen çokluk kesirin paydasına bölünür. Paydaya bölüyoruz. Çıkan sonuç kesirin payı ile çarpılarak istenen basit kesir kadarı bulunmuş olur. Sevgili arkadaşlar, bu kısım, yani bir çokluğun istenen basit kesir kadarını bulma, e, neredeyse diğer sınıflarda, diğer üst sınıflarda da karşımıza çıkabilecek kesirli işlemler e, olarak karşımıza çıkacaktır ve hayatımızın pek çok yerinde de yine karşımıza çıkacak bir durumdur aslında. Yani biz aslında matematiği hayatımızla ilişkilendirebilirsek matematik konularını daha zevkli ve daha çabuk öğrenebiliriz. Bunun üzerinde durabiliriz. altmışın beşte üçü kaçtır diyor. Şimdi altmış sayımız birim kesir kadarını bulmamız gerekiyor. Bunun için ne yapacaktık? Kesirin paydasına bölecektik çokluğu. O zaman hemen ne yapıyoruz? altmışı kesirin paydasına bölüyorum. beşe böldüm. altmışın beşe böldüğüm zaman on iki çıkar. Bu beşte biri kadar. beşte biri kadarı. Şimdi benden ne istiyor? beşe bölüp üçünü al diyor. Yani üç parçasını daha istiyor. O zaman on iki ile de çıkan sonucu üç ile çarpacağım ve cevabım otuz altı çıkacak. Şimdi bu tarz işlemleri yaparken dilerseniz modelleme yardımında modelleme de kullanabilirsiniz. Mesela burada bir model oluşturalım. beşte üç demiş. Yani beşte üç demek ne demek arkadaşlar? Bir bütünü beş parçaya böl. üçünü al. bir, iki, üç, dört ve beş. beş parçaya böldük. üçünü alacağız. Şimdi hemen üçünü gösterelim. bir, iki ve üç. Şimdi bu bütünümüz altmış değil miydi tamamı? Evet, altmıştı. Burası ne? beşte üçü. üç bölü beşi. Bakın beş parçaya bölünmüş, üçü alınmış. O zaman ben şunu yapmak zorundayım. altmışı beşe böleceğim.
on iki. Bu ne demek on iki? Her bir bütün on iki anlamına geliyor. Ve üç parça aldığım için de on iki çarpı üç eşittir otuz altı. Şimdi görsel üzerinde, model üzerine yaptığımız zaman daha iyi, daha kolay olduğunu siz de gördünüz. Neden birim kesir kadarını buluyoruz? İşte önce bir parçayı bulduk. Daha sonra yani paydaya bölerek, daha sonra pay ile çarparak da istenen kesir kadarını bulmuş olduk. Aşağıda verilen çoklukların istenen basit kesir kadarını bulalım. yirmi dördün altıda beşi kaçtır? Evet, dilerseniz bunu modelleme yaparak bir göstereyim öncelikle. yirmi dördün altıda beşi kaçtır diyor. Şimdi altıda beş oluşturacağım öncelikli olarak. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı parçaya böldüm. beş parçasını alacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu ne demek? altıda beş. Yani bir bütünü altıya böl, beşini al. Peki bu bütünüm yirmi dörde eşit ise o zaman bu ne anlama geliyor? yirmi dördü altıya böleceğim. yirmi dördü altıya bölüyorum. Bu da eşittir dört. Her bir parçanın dört olduğu anlamına geliyor. dört. Kaç tane parça almam gerekiyor? beş tane. E, dört çarpı beş eşittir yirmi. Bu şekilde basit kesir kadarını bulmuş oldum. Devam edelim. otuzun üçte ikisi kaçtır? Ne yapacağız arkadaşlar? otuzun üçte ikisi dediği için bütünümüz otuz. Payda üç parçaya bölmüş. İkisini al diyor bana. Kesirim. O zaman otuzu üç parçaya böleceğim. Yani üçe bölüp birim kesir kadarını bulacağım. on. Bu bulduğum şey bir üçte biri. Birim kesir kadarı. E, iki parça al diyor bana. O zaman on çarpı iki eşittir yirmi alacağım. yirmi olarak bulacağım. Burada arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sayı başta ise ve daha sonra kesir geliyorsa bu bir bütünün istenen basit kesir kadarı isteniyor anlamına gelir. Eğer kesir başta daha sonra çokluk geliyorsa, yani herhangi bir sayı geliyorsa bu da bütünü bulmamız isteniyor anlamına geliyor. Daha sonraki konumuzda bunu göreceğiz zaten. Devam edelim. ellinin beşte ikisi. ellinin beşte ikisi kaçtır? Devam ediyoruz. Önce ne yapacağım? Paydaya böleceğim. elliyi beşe bölüyorum. Birim kesir kadarını buluyorum. elliyi beşe böldüğüm zaman on. Yani bu ne demek? beşte biri. Daha sonra bu bulduğum sayıyı pay ile çarparak istenen kadarını buluyorum. Yine yirmi çıktı. Evet, son olarak yüzün yirmi beşte üçü kaçtır? Yine yüzü yirmi beşe bölüyorum. Paydaya bölüp birim kesir kadarını buluyorum. Bu yirmi beşte biri dört. Pay üç olduğu için dört kere üç on iki şeklinde sonucu bulmuş oluyoruz. Zeynep üç yüz elli T L'sinin yedide beş ile elbise almıştır. Zeynep elbiseye kaç T L vermiştir? Bu örneğimizde yine az önceki örnekte olduğu gibi bir sayı verip istenen basit kesir kadarını bulun dememiş. Bir küçük bir hikaye oluşturmuş. Bir soru problem oluşturmuş. Fark etmez. Önemli değil buradaki hikaye ne oldu. Önemli olan bizim hangi işlemi nasıl yapacağımızdır. üç yüz elli T L'nin yedide beş ile elbise almıştır. Elbiseye kaç T L para verdiğini istiyor. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Hemen bütünümüz olan üç yüz elliyi paydaya böleceğiz. yediye böldük. Ne çıktı? elli T L çıktı. Bu beşte yedide birim. Birim kesir kadarı. Daha sonra beş parçasını, yani beş parçasını kullanmış bu yedide birden. elli ile beşi çarpacağım. Bu da ne yapar? iki yüz elli T L elbiseye vermiş olduğunu gösteriyor. Tuna dokuz yüz kilometre olan yolculuğunun onda yedisini uçak ile tamamlamıştır. Buna göre Tuna uçak ile kaç kilometre gitmiştir? Yani bize şunu soruyor. Şimdi onda yedisini uçakla gitmiş, yolculuk yapıyor dokuz yüz kilometre uzunluğunda. Bunun onda yedisini uçakla gitmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on olsun. Bunun yedi parçasını uçakla gittiği için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yani buraya kadar uçakla gitmiş. E, tamamı dokuz yüz kilometre olduğu için bütünün ne yapacağım? Öncelikli olarak dokuz yüzü ona böleceğim ve her bir parçayı bulacağım. Bu da doksan kilometre yapar. doksan, yani burası doksan her bir parça. yedi parça gittiği için doksan çarpı yedi eşittir altı yüz otuz kilometre uçak ile gitmiş olduğunu buluyorum. Evet, diğer örneğimize devam ediyoruz arkadaşlar. seksen dört kişinin bulunduğu bir grubun dörtte biri bayandır. Bayanların da yedide dördü gözlüklü olduğuna göre gözlüklü kaç bayan vardır diyor. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. İsterseniz bir önce bir modelleyerek yapalım. Şimdi dörtte bir. Bir dörtte bir yapıp bulalım.
dört parçaya böldük. Ne yapacağız? Birini alacağız değil mi? Yani burası bayanmış. Bu kısım bayan. Şimdi seksen dört kişi olduğuna göre ne yapacağım? seksen dördü dörde böleceğim. dörde böldüğüm zaman yirmi bir. bir zaten dörtte bir ediyor. yirmi bir tane bayan var. Burası bayan yirmi bir. Şimdi bu bayanların da diyor dörtte yedi dördü gözlüklü. Yani burayı yedi parçaya bölüp bu kısmı dördünü alacağım. Bunların da yedi dördü gözlüklüymüş. Hemen yedi dördünü bulmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. dört parçasını alacağız. bir, iki, üç ve dört. dört parçasını aldık. yedide de dördü bayanmış. E zaten buranın tamamı kaç kişiydi? yirmi bir kişiydi. E yirmi biri yediye böleceğim bu sefer. üç çıkıyor. Demek ki her bir parça üç kişi oluyor. Yani üç bayan oluyor. Daha sonra dört parça almam gerektiği için üç kere dört on iki gözlüklü bayan sayısını bulmuş olurum. Arkadaşlar soru çözerken dikkatli okuyup yapacağınız işlemi doğru seçerseniz e, yanlış olacağını sanmıyorum. Dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, devam edelim. Selçuk kutusundaki elli şekerin beşte ikisini kardeşine veriyor. Geriye kalan şekerlerin altı dördünü ise arkadaşına veriyor. Buna göre Selçuk'un arkadaşına kaç şeker verdiğini bulalım diyor. Şimdi elli tane şeker var. beşte ikisini kardeşine veriyor. ellinin beşte ikisini bulacağız. Yani önce paydaya böleceğim. beşe bölerek on. Bu birim kesir kadarı. Sonra iki parçasını alacağım. on kere iki yirmi. Bu kime verilmiş? Kardeşine. Kardeşine verilen. Geriye kalan şekerlerin diyor. Yani geriye kalan dediği için ne yapmam lazım? elliden yirmiyi çıkaracağım. otuz şeker kalıyor. otuz şekerin de altta dördünü arkadaşına veriyormuş. Bu kalan. Şimdi kalanın otuz, altıda dördünü bulacağım. Yani otuzu altıya böleceğim. Birim kesir kadarı bulacağım. altıda birin kadarını buluyorum. beş şeker. Bu beş şekerin de her bir e, parça beş şekermiş. dört parçasını alacağım. dört ile beşi çarpıyorum. Arkadaşına da yirmi tane veriyor.
Evet sevgili öğrenciler, bir bütünün basit kesir kadarını bulmayla ilgili örnekler ve problemler çözdük. Ee, bir sonraki konumuzla devam edeceğiz. Evet, sıradaki bölümümüz kesir kadarı verilen bir bütünün tamamını bulmam. Ne yapıyoruz kesir kadarı verilen bir bütünün tamamını bulurken? Önce birim kesir kadarı bulunur. Yani e, bütünün kesir kadarı bulunurken olduğu gibi bunda da yine aynı şekilde birim kesir kadarı bulunur. Ama bu sefer dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun için kesir kadarı verilen çokluk kesrin payına bölünür. Bütünün kesir kadarı bulunurken paydasına bölünerek önce birim kesir bulunuyordu. Bunda ise kesrin payına bölünüyor. Çıkan sonuç kesrin paydası ile çarpılarak tamamı bulunmuş olur. Yani parçadan bütüne giderken paya bölüyoruz, payda ile çarpıyoruz. üçte ikisi yirmi dört olan sayı kaçtır diyor. Şimdi üçte iki ne, ne demek? üç parçaya böl, ikisini al demek değil mi? O zaman ne yapacağım? Bir bütün oluşturayım. Şimdi üç parçaya böleceğim. bir, iki ve üç parçaya böldüm. Şimdi ikisini alacağım. bir, iki. Şimdi üçte ikisi yani bu kadarı neymiş? yirmi dörtmüş. Şimdi yirmi dört sayısı kaç parçadan oluşuyor? iki parçadan. O zaman ne yapıyorum? yirmi dördü ikiye bölüyorum. yirmi dördü ikiye böldüğümde on iki çıktı. Bu on iki nedir? üçte biri oluyor. Yani bütünün üçte biri birim kesir kadarı olmuş oluyor. on iki. Her bir parça on iki. E, toplamda kaç parçam var? Payda kadar parçam var. Dolayısıyla ne yapıyorum? Bulduğum sonucu payda ile çarpıyorum. on iki çarpı üç otuz altı. Evet, sonucumuzu bulmuş olduk. Modelleme yaparak daha kolay işlem yapabilirsiniz. Sonuca gidebilirsiniz. Örneğimiz var. Aşağıda kesir kadarı verilen çoklukların tamamını bulalım. Arkadaşlar kesir kadarı verilen çokluğun tamamını bulurken ne yapıyorduk? Unutmayalım. Paya bölüyorduk. Payda ile çarpıyorduk. Çıkan sonucu payda ile çarpıyorduk. Paya bölmemizin nedeni yedi parçası on parçaya bölünmüş. yedi parçası yüz kırkmış. Yani birim kesir kadarı bulmamız. Dolayısıyla önce yüz kırkı yediye bölüyorum. yirmi bu birim kesir kadarı, yani onda biri. Evet, bütün toplam kaç parçadan oluşuyor? on parçadan oluşuyor. Dolayısıyla yirmi ile de onu çarpıyorum.
Ne çıktı? iki yüz. Cevabımız iki yüz. Hangi sayının sekizde beşi seksendir? Yine aynı mantık. sekizde beşi seksen olduğuna göre demek ki beş parçası seksenmiş. sekiz parçasını bulacağız. Dolayısıyla burada önce sekseni beşe bölerek, paya bölerek bir parçayı buluyorum. O da on altı yapar. sekizde biri. on altıyı da sekiz ile çarpıyorum. Bu da yüz yirmi sekiz yapıyor. Hangi sayının üçte biri yirmi dörttür? E yirmi dördün bire bölümü zaten kendisini verir. yirmi dört. Bir parçası yirmi dörtmüş. Zaten birim kesir kadarı verilmiş. yirmi dördü tekrar üç ile çarpıyorum. Bu da yetmiş iki. Sayının tamamı yetmiş iki olduğunu bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar ben yaparken sizler videoyu durdurarak e, önce siz kendiniz yapıp sonra cevabınızı benim e, çözümümle karşılaştırabilirsiniz. Bu sizin için eksiğinizi görme adına iyi bir yöntem. Evet, devam edelim. Hangi sayının on ikide beşi iki yüz kırktır? Yani yine on iki parçaya bölünmüş, beş parçası alınmış ve iki yüz kırk bulunmuş. Dolayısıyla iki yüz kırkı önce beşe bölüyorum. Bu da ne yapar? kırk sekiz yapıyor. Bu yine on ikide bir olmuş oluyor. iki yüz kırk sekiz ile de on ikiyi çarpıyorum ve tamamını bulmam gerekiyor. kırk sekizde de on iki çarpınca beş yüz yetmiş altı yapıyor. Evet, devam edelim. Şimdi problem tarzında örneklerimiz var. Bir kuş evindeki kuşların yedide beşi muhabbet kuşudur. Bu kuş evinde kırk beş adet muhabbet kuşu olduğuna göre toplam kaç kuş vardır? Sevgili öğrenciler, burada önemli olan, e, sayısal ifadeler ve işlem. Hangi işlemi kullanacağımız. Yani kuş evi olmuş, muhabbet kuşu olmuş ya da başka bir, e, örnek verilmiş. Bunlar önemli değil. Yani dikkat etmemiz gereken kısım sayılar ve sayılar arasındaki işlemler. yedide beşi muhabbet kuşuymuş. Bu kuş evinde kırk beş adet muhabbet kuşu varmış. O zaman toplam kaç kuş olduğunu soruyor bize. Bu durumda ne yapacağım? kırk beşi önce beşe bölerek birim kesir kadarını bulacağım. dokuz. dokuz çarpı yedi altmış üç. Bu kuş evinde altmış üç adet kuş olduğunu bulmuş olduk. dokuzda dördü yirmi dört olan sayı ile onda üçü otuz dokuz olan sayının toplamı kaçtır? Şimdi burada iki tane işlemim var. Biri burası, biri burası. İkisini ayrı ayrı bulmaya çalışacağım. yirmi dördün dokuzda dördü yirmi dörtmüş. O zaman ne yapacağım? Önce yirmi dördü dörde bölücü, böleceğim. altı. Daha sonra bu birim kesir kadarı altı ile de dokuzu çarpıyorum. elli dört. Birinci sayıyı bulduk. elli dört. Şimdi ikinci sayıyı bulalım.
Onda üçü otuz dokuz diyor. otuz dokuzu üçe bölüyorum. Yine birim kesir kadarını buluyorum. on üç. on üç ile de on parça olduğu için toplamda on ile çarpıyorum yüz otuz. İkinci sayımız da yüz otuz. Bizden ne istiyor? Toplamını istiyor bu iki sayının toplamı. yüz otuz ile de elli dördü topladığımız zaman sonucumuz yüz seksen dört çıkıyor. Evet, örneklerimiz devam ediyor. Sevgili öğrenciler, e, söylemek istediğim sevgili öğrenciler söylemek istediğim bir şey var. Burada e, ben örnekler çözüyorum ama sizler öğrendiklerinizi e, farklı kaynaklardan bol bol soru çözerek pekiştirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde birkaç tane örnek çözmüş olmakla bu işi e, tamam artık ben kavradım demek yeterli olmuyor. Çünkü matematikte biliyorsunuz pek çok soru tipi var. O yüzden her soru tipini burada gösteremiyoruz. En azından mantığını kavratıcı örnekler e, sunuyorum. Bu yüzden işin e, geri kalan kısmı size düşüyor artık. Sizler de kendinizi farklı soru kaynaklarından sorular çözerek kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Evet, devam edelim. Deposunun sekizde altısı dolu olan arabada otuz litre benzin vardır. Buna göre arabanın deposu tam dolu olması için kaç litre daha benzine ihtiyacı vardır? Ha, burada bize ne vermiş? sekizde altısı doluymuş ve otuz litreymiş. Bize tamamının dolu olması için, yani kalanın kaç litre olduğunu soruyor. Bütünü istemiyor. Burada dikkat. O yüzden öncelikli olarak otuzu altıya bölüyorum. beş. Bu sekizde biri beş litre. Daha sonra beş ile sekizi çarpıyorum. kırk litre. Bu deponun tamamı. Şimdi ben, bana ne soruyor? Tam dolu olması için deponun kaç litre daha benzine ihtiyacımız var diyor. E ne yapacağım? kırk litreden otuz litreyi çıkaracağım. on litre daha ihtiyaç varmış. Bunu buluyorum. Şimdi bunu bir de modelleme yaparak da bulabiliriz. Göstereyim. Evet, sekizde altısı. Önce bir sekizde altılık bir model oluşturalım. Evet, sekiz parça oluşturdum. Şimdi altısını alayım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bu sekizde altısı ne kadarmış? Burası otuz litreymiş. Yine aynı şekilde burada yaptığım gibi otuzu altıya böleceğim.
Ve her bir parçayı bulacağım. beş litre. Her bir parçanın beş litre olduğunu buldum. Bizden istenen ne? Bizden istenen tamamı dolu olması için kaç litreye daha benzine ihtiyaç var? Yani bizden istenen bu ikisi istenen. Dolayısıyla tamamını bulmaya gerek yok hemen. Model üzerinde zaten görmüş oluyoruz. İki parça isteniyor. İki parça istendiği için ihtiyaç olan kısım iki çarpı beş eşittir on litre diye bulabilirim. Bu da sorumuzun ayrı bir çözüm yolu olduğunu gösteriyor. Devam edelim. Emre kitabının on birde sekizini okuyunca yüz yirmi sayfa okuduğunu görüyor. Buna göre Emre'nin okuduğu kitabın tamamı kaç sayfadır diyor. Ne yapacağız? Hemen yüz yirmiyi yine paya böleceğim. sekize bölüyorum. on beş sayfa. Bu on birde biri. Sonra bu on beş ile toplam bul, bütünü bulmak için on biri çarpıyorum. Bu da yüz altmış beş sayfa ediyor. Kitabın tamamı yüz altmış beş sayfaymış. Evet sevgili öğrenciler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Ee, öğrenciler açısından biraz karıştırılıyor. Yani bütünün kesir kadarı bulunabiliyor ama kesir kadarı verilen bir bütün tamamı bulunurken dikkat edilmesi gerekiyor. Paya bölüp payda ile çarpıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.